bin yedi yüz kırk üç yılında Paris'te doğan kimya biliminin dehası Antoine Lavoisier'in asıl eğitimi hukuktu ve Paris Barosu'na kayıtlı bir avukattı. Bilimsel gözlem ve yorum üzerine yaptığı konuşmalarıyla bütün dünyada ün kazanmıştı. Kimya bilimini reddeden yobazları gösterip bu kelleler hiçbir şeye yaramaz dediği için tutuklandı. Aynı gün yargılanıp giyotinle ölüme mahkum edildi. Lavoisier matematikçi Joseph Louis Lagrange'i çağırdı ve kafam sepete düştüğünde gözlerime bak. Eğer iki kere göz kırparsam insanın kafası kesildikten sonra bir süre daha beyin düşünmeye devam etmekte demektir, dedi. Lavoisier'in kafası kesildi. Sepete düştü ve gülerek iki kere göz kırptı. Matematikçi Lagrange diyor ki, Lavoisier'in son saniyedeki ispat arayışı bilimselliğin yüzyıllar sürecek meşalesidir. Ama o yobaz kafalar asırlarca karanlıkta sürünecekler, insanlığı da süründürecekler. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.